Belki sizin mahallemde birçok dostunuz oldu ama benim ise tek bir dostum vardı. İlk belime taktığımda biraz soğuk geldi ama konuştuğu zaman onun kelimeyi birden konuşur. Sustuğu zaman da mahallede feryat sesleri yükselirdi. Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez. Sevdim aldım tonla ders, içtim yapmadım stres. Müttezelle uğraşmam, çekerim bir şamar ters. Köyden indim şehre yes, Tofaş'tan Mercedes. Hepsi karardım Bu gençler hep kararlı Düşün düşün boktur işin işin sonu bataklık Elim tespit dışarıda Hazla gözlerim kısık Burada mermiler patlar Kurtarmaz seni kasın Tuttar elimi silah Tuttar düşmanlar yası Alır gece sonunda Ters kelepçeyi basıp Koştururlar yorulmam Anlatsam anlamazsın Önceden haline bak Maalesef anlar fası Ne oldu sikliyim felek Yenmedim yenilmedim Vurdun darbeleri sert Yıkılmadım yerimdeyim Olmam sen gibi kolpa Ölmem kendini yorma Sokağın başında tuttu göz atların tor Genelde derdimiz bitmez, gidenler geri gelmez Bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez Bov, bizde kurşunlar sekmez Yey, silahlar ihanet etmez Silahlar ihanet etmez, bizde kurşunlar sekmez Sevdim aldım donla ders, içtim yapmadım stres Gidenler geri gelmez, bir tek ölenler ve silahlar ihanet etmez Bov, bizde kurşunlar sekmez e, Bunun anlaşması etmez. yoktur bilirsin. Biz çaydanlığımıza kan koyup kaynatıyor. Ocağımızı da bıçakla karıştırıyoruz kardeş. silahları ihanet etmez. سلاح لغه ريهانه